Değerli arkadaşlar, bu da yine bugünkü konferansımın ikinci bölümünü size anlatmaya çalışacağım. Savaş ve terörle ilgili görüşlerimi anlatmaya çalışıyorum bu ikinci bölümde yine. Savaşta karşılıklı eylem ve aşırılıklar nedir? Clausewitz, savaşı kutsallığından arındırıp bir bilim haline getirirken, savaşın değişik safhalarında yine savaşın niteliğine uygun karşılıklı eylemleri, bir diğer deyişle aşırılıkları tespit etmektedir. Sınırsız kuvvet kullanma birinci karşılıklı eylem olarak değerlendirilmektedir. Clausewitz'e göre fiziki gücün sonuna kadar kullanılması hiçbir zaman zekanın kullanılmaması anlamına gelmez. Fiziki gücü acımadan kullanan ve kan dökmekten çekinmeyen taraf, aynı şekilde hareket etmeyen diğer tarafa oranla daha avantajlı bir durum elde eder. Neticede iradesini hasımına kabul ettirir. Her iki tarafta aynı şeyi düşündüğünden birbirlerini aşırı hareketlere iterler ve bu aşırılıklar karşı tarafın güç ve direncinden başka bir sınır taşımaz. Dolayısıyla savaşta sınırsız kuvvet kullanmayı da şöylece özetler. Savaş bir şiddet hareketidir ve şiddetin sınırı yoktur. Düşman taraflardan her biri diğerine iradesini kabul ettirmek ister. Bundan da karşılıklı bir eylem doğar ki kavram olarak ve mantıken sonuna kadar gitmeyi gerektirir. Bu birinci karşılıklı eylem ve karşılaştığımız birinci aşırılıktır der. Dolayısıyla düşmanı etkisiz hale getirme, yani ikinci karşılıklı eylem şu şekilde algılanabilir. Düşmanı etkisiz hale getirmek savaşın ana amacıdır. Savaş halinde bulunan kimse için en kötü durum tamamen etkisiz hale geldiği durumdur. Öyleyse düşmanı etkisiz hale getirmek istiyorsak ya onu silahtan tecrit etmek ya da kendisini böyle bir tehdit altında hissedeceği hale getirmek gerekir.
Formül şudur: ben düşmanı yenmedikçe onun beni yenmesinden korkmalıyım. Bu ikinci karşılıklı eylemdir ve ikinci bir aşırılığa yol açar. Dolayısıyla güçlerin son haddine kadar kullanılması üçüncü karşılıklı eylem metotlarıdır. Eğer düşmanı alt etmek istiyorsak çabalarımızı onun direnme gücüne uydurmamız gerekir. Bu direnme gücü birbirinden ayrılmasına imkan bulunmayan iki faktöre bağlıdır. Elindeki olanakların genişliği ve iradesinin kuvveti. Düşmanın direnme gücünü aşağı yukarı tahmin edebiliyorsak, kendi imkanlarımızı da ona göre ayarlayabiliriz. Bu yüzden de yarışma başlayacak ve tarafları bir kez daha aşırı hareketlere itecektir. Burada üçüncü karşılıklı eylem ve üçüncü aşırılıkla karşılaşmış oluyoruz. Dolayısıyla savaşta kurallar nedir? Bunu da bilmemiz gerekir. Clausewitz bir yandan biraz önce belirttiğim gibi karşılıklı eylemleri, aşırılıkları belirlerken diğer yandan da aşırılıkları sınırlayan, dolayısıyla taraflar açısından bazen olumsuzlukla sonuçlanacak durumu belirleyen kuralları ortaya çıkarmaktadır. Savaşı daha iyi değerlendirmemize yarayacak sınırlayıcı kurallar şunlar olmaktadır. Savaş tek ve ani bir darbeden ibaret değildir. Savaşta hareket halindeki tüm askeri güçleri hep birden seferber etmek mümkündür. Fakat tüm kaleleri, akarsuları, dağları, insanları, kısaca tüm ülkeyi aynı şekilde bir anda harekete geçirmeye ise imkan yoktur. Tüm güçlerin aynı anda mükemmel bir şekilde bir araya getirilmesi savaşın niteliğine aykırıdır.
Gerçek ve gerekli tedbirler farazi aşırılıkları telafi eder. Sadece bu nedenle bile taraflardan her biri karşılıklı eylem sırasında şiddetin en son derecesine varmadan durmak zorunda kalabilir. Dolayısıyla tüm güçlerin aynı zamanda seferber edemeyecektirler. Bu durum taraflardan birinin zaaf göstererek fırsatı kaçırmasına neden olur ki onu kendi çabalarını gevşetmeye iten objektif neden budur. Böylece karşılıklı eylem sonucunda aşırı eğilimler sınırlanmış olabilir. Savaş hiçbir zaman mutlak bir sonuç doğurmaz. Yenilen taraf sonucu geçici bir talihsizlik sayar, yenilgiyi mutlak ve kesin saymaz. Gelecekteki politik koşulların durumu telafi edebileceği umulur. İşte bu da gerilimin şiddetini, aşırılıkları ve harcanan çabaların yoğunluğunu geniş ölçüde yumuşatan bir etkendir. Savaşta temel faktör politik amaçtır. Savaşın politik amacı, savaşın hareketli olduğu anlarda pek akla gelmez. Savaş şiddetini yitirince ve genellikle düşmanı net bir şekilde yenemeyince savaşın politik amacı yeniden gündemimize gelir. Ve politik amaç temel bir faktör haline alır. Politik amacımıza ne kadar değer verirsek ondan vazgeçmek o kadar zordur ve bu oranda çabalarımızı canlı tutarız. İşte gerek askeri harekatın hedefi, gerekse çabalarımızın ölçüsü bu politik amaçtır. Askeri harekatın hedefi politik amacın yerine geçmiş, onunla özdeşleşmişse bu harekat genellikle politik amacın öneminin azalması ölçüsünde şiddetini, aşırılığını yitirecektir. Dolayısıyla savaşı durduracak tek bir neden vardır ve bu taraflardan sadece biri için geçerlidir.
Taraflardan biri ancak tek bir nedenle düşmanlığın etkisinden sıyrılabilir. O da harekete geçmek için daha uygun bir anı kollamaktır. Görülüyor ki bu nedenle sadece bir taraf için söz konusudur. Birinin çıkarı harekete geçmek ise diğerinin çıkarı da beklemek olacaktır. Taraflar arasında bir dengenin bulunması ve bu denge nedeniyle barış yapılması, özür dilerim, taraflar arasında bir dengenin bulunması ve bu denge nedeniyle barış yapılmış olması tarafların gücünde bir değişiklik olasılığında taraflardan birinin harekete geçmesinin mutlak olduğu anlamına da gelir. Bu yönüyle savaş sürekli teyakkuz halidir. Bir başka deyişle barışa savaşta verilen ara denilebilir. Bu durumda da aşırılıkların geçici de olsa önüne geçilmiş olacaktır. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, biraz da sizlere savaşın nitelikleriyle ilgili siyasi, hukuki ve felsefik görüşlerimi anlatmaya çalışayım. Savaşın niteliklerinin maddi unsurlarını Clausewitz tekniksiz ve kutsal kavramlar savaşından teknolojiye dayalı ve kutsal olmayan mühendisler savaşına geçişin teorik çerçevesini oluştururken bir yönüyle savaşın dünyevileşmesinin bir tür manifestosunu yazmaktadır. Bu manifestoda öne çıkan niteliklere gelince, savaş her zaman için ciddi amaca yönelen ciddi bir araçtır. Savaş, gemi azıya almış bir coşkunun ürünü veya bir defada gerilimi boşalan aşırı bir şey değildir. Savaş bir bakıma şiddetin düzenli kalp atışlarına benzer kısa veya uzun sürede gevşeyip gücünü yitirir.
Amacına er geç ulaşır. Savaş mutlaka politik bir durumdan doğar ve politik bir etkenden dolayı çıkar. İşte bunun içindir ki savaş politik bir eylemdir. Mutlak bir şiddet gösterisi de değildir. Savaş politik bir amaçtan doğar ve bu amacın sonuna kadar ona yön verir. Fakat bununla birlikte politik amaç zorba bir kanun koyucu değildir. Elindeki araçların niteliğine uymak zorundadır. Bunun içindir ki zaman zaman değişikliklere uğrar fakat ön plandaki yerini muhafaza eder. Dolayısıyla savaş politikanın başka araçlarla devamıdır diyebiliriz. Clausewitz politikayı şahıslaşmış devletin zekası olarak görmektedir. Ona göre politik amaç bir gaye, savaş ise bir araçtır. Ve araç hiçbir zaman amaçtan ayrı olarak düşünülemez. Böylece savaşın sadece politik bir eylem olmadığını, bununla birlikte gerçek bir politik araç, politik ilişkilerin bir devamı ve bu amaç ve ilişkilerin başka araçlarla gerçekleştirilmesi olduğunu anlarız. Dolayısıyla tüm savaşlara politik eylemler gözüyle bakılabilir. Savaş bağımsız bir şey de değildir. Savaş bağımsız bir şey değil de politik bir araç olarak bakıldığında tüm savaş tarihiyle çelişkiye düşmemiş oluruz. Tekrarlıyorum. Savaşa bağımsız bir şey değil de politik bir araç olarak bakıldığında tüm savaş tarihiyle çelişkiye düşmemiş oluruz. Ayrıca bu bakış açısı bize savaşların birbirine benzemediklerini, tersine kendilerini doğuran etkenlerin ve şartların niteliğine göre çok değişik biçimlere büründüklerini göstermektedir.
Bu itibarla bir devlet adamının ilk ve en önemli ve kader tayin edici yargısı giriştiği savaşın türünü doğru olarak değerlendirmek ve böylece onun olmadığı bir şey yerine koymamak ve olamayacağı bir şey olmasını istememektedir. Burada izin verirseniz sizlere savaşın manevi unsurlarıyla da ilgili birkaç cümle belirtmek istiyorum. Her ne kadar Clausewitz bu şekilde bir ayrım yapmamış olsa da konunun daha kolay anlaşılmasını sağlamak açısından savaşta matematik ölçülere sığmayan bazı unsurları manevi unsurlar başlığı altında burada değerlendirmeyi doğru buluyorum. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, bu sohbetimin 3. bölümü savaşın manevi unsurlarını dile getirecek. Yine ben bugün 4 Şubat 2021 günlerden Perşembe yerel saatle saat 18'de halen ikamet etmiş olduğum otel odamdan Güney Kore'nin başkenti Seul'dan size hitap ettim. Bu videomun peşine aynı konuyla ilgili savaşın manevi unsurları konusunu irdeleyen 3. bölümünü anlatmaya çalışacağım. Beni dinlediğiniz için hepinize en derin saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.